Oynayacağız. Ciddi oynayacağız aga.
Silah silah silah.
Adam atladı.
Adam direkt arkaya atladı.
A- Arkaya atladı.
Ya silah ver silah oyun.
Pompam var bende, pompalı var.
Kar bomb var.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Chris. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün yanımda F dokuz C, Scarbo ve Enes var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün çok güzel bir şekilde artık arkadaşlar eşsiz başarıya gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde tamamlamış durunmaktayız. Hemencik arkadaşlar çok iyi bir şekilde almış durunmaktayız ve gerçekten diyorum eşsiz başarı aldık bir bu arada. Bir gördüğünüz üzere şöyle şöyle bir, bir paylaşalım arkadaşlar. Gayet de güzel. Şu telefonumuzu yükleyelim ve bu şey, şey, şekilde arkadaşlar küçük resimde arkadaşlar koyarız. Eşsiz başarı aldık bir bu arada arkadaşlar. Gerçekten diyorum çok güzel oldu. Eşsiz başarı almamız efsane oldu. Bir de arkadaşlar bir tane bizim e, bir tane arkadaşlar set vardı o. Neredeydi abi? E, ya, ya, bir tane arkadaşlar şöyle bir tane set, prenses seti. Abi bu kadar oğlum niye bu kadar güzel lan bu set? Harbiden diyorum çok iyi bir set bir bu arada. Gördüğünüz arkadaşlar bir tane e, bir, bir tane eşsiz bir eşsiz başarı aldık ve gerçekten diyorum arkadaşlar güzel bir set diye düşünüyorum arkadaşlar. Gayet de güzel bir bu arada. Bizim şu şu şavrete doğru gelelim arkadaşlar. Mükemmelliyetçi diye rol var. Bir mükemmelliyetçi diye bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi bunu eşsiz başarı ve e, bizim kardeş partner kardeş heh, partnerliğimizde arkadaşlar bu şekilde yerleştirelim ve gördüğünüz üzere arkadaşlar eşsiz başarı almış durumdaydayız. Gerçekten diyorum arkadaşlar eşsiz başarı efsane bu arada. Eşsiz bir başarı da harbiden diyorum efsane olduk. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şekilde bu setimizle birlikte win almak istiyorum. Çok iyi bir şekilde eşsiz başarı ya harbiden diyorum kazandık arkadaşlar. Gayet de güzel bir şekilde kazanmış durumdaydayız yani. Ne ne neyse haydi bakalım çok güzel bir şey şekilde F dokuz C S, Carbon ve Enes'le çok güzel bir şekilde maçımıza geçelim.
Tam atlama zamanı.
E, evet arkadaşlar çok güzel bir şekilde atlayışımızı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok iyi bir şekilde bakalım atlayışımızı yapacak mıyız? Haydi abi. Şuraya doğru tamam. Buraya doğru atlayışımızı yaptık bir bu arada. Aga direkt kanka çok ciddi oynayacağız, tamam mı? Çok ciddi oynayacağız. Ciddi oynayacağız aga.
Silah silah silah.
Adam atladı.
Adam direkt arkaya atladı.
A Arkaya atladı.
Ya silah ver silah oyun.
Pompam var bende, pompalı var.
Bende de.
Scar buldum, Scar buldum. Pomp var.
Aldım.
Helalsin.
M yedi var. M yedi al, M yedi, M yedi. Yakından güçlü.
M yedi alırım hocam. Ya.
Vektör ver hocam.
Hadi arkadaşlar
Tam, tam, tam buradakini aldım aga. Ulan o bottu, bana salsaydın be ya.
alıyoruz. Kres.
Ha ne var?
Kres.
Pardon.
Seyircilerimize bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Arkadaşlar bu maçta win alırsak en az beş yüz like bekliyorum sizden.
Oha kanka yuh. beş yüz like ne?
Hadi ananı
Nerede?
Lan.
görmedim ya.
Nerede?
La burada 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 burada. Sıkın sıkın şunu, sıkın sıkın şunu. Enes gel, Enes gel, Enes gel.
Yani.
Helalsin. Helalsin lan, helalsin, helalsin, helalsin. Gel gel kurtar kurtar. Adamı alamadım bir yemin ediyorum ya. Adam nereden çıktı ya?
Arkadaşlar ben de alamadım. Like isteyeyim derken mermi tutamadım.
Awesome.
Adam atladı bir yemin, yemin ediyorum var ya.
Kanka benim tutmadın.
Awesome.
Kit bas, kit kit bas bas. Kanka buradayken bekleyeceğiz. Adamlar buraya gelene kadar bekleyeceğiz kanka, tamam mı?
Yok ya.
Thanks.
Adamlar buraya gelene kadar bekleyeceğiz.
Ateş kit vereyim mi?
Adamlar net buraya gelecek çünkü.
Ateş kit vereyim mi?
Versene kanka ya kit.
Ee, sıfır kırk bir var mı?
Bakın.
sıfır kırk beş.
Sıfır.
Kanka bende sıfır kırk beş yok.
Hocam yok.
Abi bende kar doksan sekiz mekiz bir şey var ama. Aa bot var, bot var. Bana sal, bana sal, bana sal.
Bot var.
Watch out.
Bir bana sal, bana sal. O bot değil de ama neyse. Dalacağım yine de.
Benim de bir kilim var. Eksi yemek istemiyorum ya.
Bot bot.
Killerimiz kaçıyor.
Tamam bana sal abi.
Kafasını ikiye sen.
Bot. O sende.
Heh.
Beyler ben adam almaya gidiyorum.
Awesome.
Benim bir kilim var vallahi.
Thanks.
İyi tamam aga.
Vallahi ben de ya.
Aga bir diğer taraftan da da ben de adam al, ben de şey adam alacağım. Ee, şu şu tepeye çıkalım mı? Tepe tepe tepe. Bir tepeye çıkabiliriz aslında.
Olur.
Bak şu tepe. Bak şu tepe de olur. Şu şu tepe de olur. Şu tepe de olur. Aga ben,
Arkamızdaki tepe olmaz mı?
aga arkamızdaki tepe alan dışı olacak zaten baksana. Bir de oraya doğru gideceğim ben bu arada.
He doğru.
Adamlar burada.
Oğlum on yedi kişi kalmış. Benim altı kill almam lazım. altı kill almam için benim üç kill almam lazım. altı kill veya üstü almam. Bir, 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 bir altı kill veya üstü win almam lazım aga.
Adam koşuyor.
Watch out. Watch out.
Adam mı koşuyor? Hani e o iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Marked a location.
iki kill, iki kill alırız abi.
Evet. Aa, ben arkandayım. Herhangi bir şeyde.
Beyler ben de kill alabilir miyim artık?
Bak. Ya Enes!
Bot varmış.
Ya kanka kilimi çalma.
Var.
Kilimi çalma işte. Kilimi çalma, çalma. Çalma kilimi.
Çalma kilimi, sakın çalma. Tamam, oradakini de tamam. Bir tane daha vardı en son. Ya Enes ya.
Ha, iki kişiydi onlar.
Of. Kilimi çalma işte kanka ya.
Oğlum bizim bizim de doğru düzgün kilimiz olamayacak mı hiç?
Oğlum ne yapayım kanka, bir altı kill olsun. Va- Valla salacağım zaten ya. Aga benim bir dört killim var zaten. Ya şu anda iki kill almam lazım. iki kill ve e, üstü win almam lazım. Aga hep birlikte oynamamız la- lazım. Enes mesela sen neredesin kanka? Sen nereye gidiyorsun yani?
Oğlum doğru, doğru düzgün kilim yok.
Helal. Aldım.
Helal.
Oğlum bir bu arada kanka adam bayağı sağlam gibiydi. Adamın bayağı parası marası falan filan var. beş killim var.
Şey vardı.
Aa, orada adam var.
Hocam şurada yatıyor.
Watch out!
Yatıyor. Yatan var.
Tamam, oradakini de aldım aga. S C'ye bir aldım.
Helal. İşaret.
Tamam, oradakini de aldım. Bir yedi killim var. İki kişi kaldı. İki kişiyi de öldürürüz. Enes tam orada. Enes tam ağacın dibinde. Bak bak önünde önünde. Önünde adam var. Enes önünde adam var. Enes tam önünde. Enes tam önünde. Enes tam önünde. Helalsin lan sen. Efsanesin sen. Aga bir kişi kaldı bu arada.
Bir kişi var.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi. Çok zor bir maç bu arada. Harbiden çok zor bir maç. Gerçekten diyorum çok zor bir maç. Aga benim bir mermiye ihtiyacım var.
Karbon adamın ucundan ne aldı?
Helalsin lan.
Helal.
Efsanesiniz.
We're the best.
Bir gayet arkadaşlar çok iyi bir şey, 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 şekilde bitirmeyi de bitirmeyi de bir başardık abi.
Son dakikada H S'yi vurmam.
Harbiden diyorum bir bitirmeyi bir başardık gibi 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 gerçekten. Şu bu arada şu maçın oyuncusu kim? Aa, bir maçın oyuncusu arkadaşlar Enes olmuş. Çünkü bir kurtarması da bir olduğu için de arkadaşlar, kurtarması da olmasaydı e, şey de olduğu için puanında. Ama yine de arkadaşlar yine de kili biz al ya biz de almayı da başardık arkadaşlar. Kanka kaç kilim var? Ee, yedi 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 ondan sonra dört say saydığımızda on bir kill oluyor. üç saydığımızda arkadaşlar toplamda arkadaşlar on dört kill almış oluyoruz. Yani toplamda arkadaşlar on dört kill kaç asist? Ee, bir bakayım abi. iki ay iki ile iki dört asist elde etmiş oluyoruz lan, elde etmiş oluyoruz. Gerçekten diyorum arkadaşlar çok zor bir maçtı. Gerçekten diyorum zor bir maçtı bu arada. Yani ama yine de arkadaşlar çok iyi bir şey, şey şekilde maçı bitirdik. Bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.